Arkadaşlar selamünaleyküm. Ay şimdi köpeklerin yemeğini vereceğim. Ayşe bunu paşaya vereceğim. Görüyorsunuz. Ayşe paşa zayıflamıştı. Şimdi yavaş yavaş kilo alıyor. İnşallah da kilo alacak. Şimdi yavaştan köpeklerin yemeğini verelim. Ayşe görüyorsunuz paşa yavaş yavaş kilo alıyor. Bak nasıl heyecanlı. Aferin lan. Dur orada. Şş, ah. Bak oğlum. Ay. Aferin benim oğluma. Afiyet olsun. Ayşe altında çorba var. Pilav var. Bir de karışık yemek var arkadaşlar. Bakın nasıl heyecanlı. Oğlum hadi vereyim hadi. Yiyecek mi? Ben mi yiyeceğim? Ben mi yiyeyim sen mi yiyeceksin? Versene diyor. Al oğlum al al. Sen ye, afiyet olsun aslanım. Aslanım benim. Afiyet olsun. Ayşe görüyorsunuz yavaş yavaş kilo alıyor. Bakın Ayşe kemikler gidiyor. Ayşe önceden çok kemikliydi. Bakın yavaş yavaş kemiği gidiyor Ayşe. Gördüğünüz gibi. Sonra çekeyim ben. Bakın Ayşe kilosu kemiği gidiyor. Yavaş yavaş kilo alıyor. Ekmeğini de verin bir tane. Al oğlum. Şş. Yavaş oğlum sallama kafanı. Paşa ben sana iki tane verdim oğlum. Bekle şunlara vereyim ondan sonra başlayacağım. Ayşe bunları da aslana veririz. Bak ayağı güzellemiş bak. Dur bakayım bana böyle geliyor. Hele ayağı güzelmiş arkadaşlar. Ayşe bunu da buradan veriyoruz. Böyle. Ayşe biz 2000 kaçındayız arkadaşlar? 2025'indeyiz arkadaşlar. 2024 bitti. 2025'e geçtik. Al oğlum, al oğlum. Heyecanla atlama al. Boğazlı. Ayşe bunun gözü kör. Bu zayıf. Ne olmuş bunun arkasına ya? Dur lan dur. Köpek bana baktı arkadaşlar. Ben bunun yanına hiç yanaşmayayım. Bu zannetti ekmeğim mi aldı?
Ayşe bu da Kangal Paşa'nın, görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu Kangal Paşa'nın maması. Bununla kilo alıyor. Arkadaşlar ben de sabah bu bayrağı değiştirdim. Öldürü yatılmıştı iyice. Dedim güzel bayrak takayım buraya. Hadi ben de yavaştan kapatayım. Eve geçeyim yavaştan. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.